Merhaba arkadaşlar, ben Serpil Karagüney. Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitmeni, aynı zamanda aile danışmanıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitimini veriyorum. Peki bu eğitimi sizler nasıl alabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitimini Zoom üzerinden online olarak veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eğitim beş modülden oluşmaktadır. Türkiye'nin neresinden alırsanız alın, kimden alırsanız alın, her eğitim Zoom üzerinden online olarak veriliyor arkadaşlar. Her modül için ayrı ayrı sertifika alıyorsunuz. Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitimini aldıktan sonra Refik Korkmaz sistemi tarafından sertifika alıyorsunuz. Türkiye içerisindeyseniz sizlere kargo ile de sertifikanızı yollayabiliyoruz veya dijital ortamdan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sertifikanızı aldıktan sonra Refik Korkmaz'ın kapalı gruplarına sizleri ekliyorum ve bu gruplardan Refik Korkmaz hocamızın daha önceki yıllarda ve şu anda da devam etmekte olan seminerlerini takip edebiliyorsunuz. Bu da aldığınız eğitime çok büyük bir fayda ve katkı sağlamış oluyor. Eğitimde pratik bilgilerle ders içeriklerini görüyoruz ve seansları uygulamalı olarak kendi üzerimizde yapıyoruz. Çok eğlenceli ve keyifli bir ders oluyor. Peki sembol nedir? Sembol dili aynı zamanda rüya dilidir ve çok etkili bir dildir. Peki semboller nelerdir? Güneş, ay, yıldız, ağaç gibi semboller var. Bunlar sadece birkaç tane örnek arkadaşlar. Şimdi bilinçaltı sembol dili terapisi bize ne kazandırıyor? Konuları neler? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Sağlık konuları, sosyal çevre ilişkileri, aile ilişkileri, aşk, sevgi konuları, para konuları, panik atak korkuları, kapalı alan korkuları gibi daha birçok başlıkları sıralayabiliriz.
Arkadaşlar, yaşadığımız sorunlardan, sıkıntılardan, üzerimize aldığımız yüklerden duygularımız bir yerlerde sıkışıp kalıyor. Bu sıkışıp kalan duygular çıkış yolu bulamayınca hastalanmaya başlıyoruz. Peki seans nasıl yapılır? Bize en çok sorulan sorulardan biri, hipnoz mu yapıyorsunuz? Hayır, hipnoz yapmıyoruz.
Danışanımıza güçlü nefes terapileri ile beraber semboller ile, bilinçaltıyla kişinin geçmişte sıkışıp kaldığı, kişinin yaşam kalitesini düşüren travmatik sıkıntılara ulaşıp bu sıkıntıları açığa çıkarıp onları dönüştürme çalışmaları yapıyoruz. Seansımızda kişiye sorular soruyoruz. Örneğin güneş görmesini istiyoruz.
Güneşin rengi nasıl, şekli nasıl, ılık mı, sıcak mı, yoksa kızgın mı gibi seansımıza semboller ile sorularla devam ediyoruz. Örneğin güneş baba demek, ay anne demek. Burada kişinin aile ilişkilerine bakıyoruz.
Sizlere kısa bir seans örneği vermiş oldum. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitimi hakkında tanıtım yaptım. Bilinçaltı Sembol Dili birinci modül eğitimini benden almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.